İlk sen başla Tina. Hadi bakalım. Vay canına! Bu kakao çağı mı yoksa? Geleceğimde uzun bir duş görüyorum. Çekme sırası sende Lizzie. Sanırım buna mecburum. Aa! Bu yapışkan şey çok sıcak. Kıvamı pekmez gibi yoğun. Bu seninkinden bin kat kötü Tina. Sence bu ne? Sıcak çikolata sosuymuş. Çikolata mı gerçek yiyecek mi meydan okumasının zamanı geldi. Önce kimin başlayacağına karar vermek için oynamak ister misin? Of! Ha! Makas kağıdı keser. Şuna bak. Hiç gerçek bir mikrofonum olmamıştı. Bu şey açık mı? Açıkmış. Ee, selam. Bir, iki, üç. Hey, şunu tak. Her pop yıldızının buna ihtiyacı var. Aklında bin yaşa Tina. Ortalığı sallamaya hazır mısın? Vay canına! Bu sahne ışıkları da nereden çıktı? Lizzie'nin sesi ne güzelmiş. Pop'un yeni kraliçesinin önünde diz çökün. Söyle hadi güzelim. İnsanlara istediklerini ver. Bu iş böyle yapılır. Gerçekten de çok iyi bir şarkıcısın. Ama sıra bende. Vay canına. Benim mikrofonum biraz farklı görünüyor. Ben de şarkı söyleyebilirim. Ah, benim mikrofonumdan neden ses çıkmıyor? Benim sesimi kimse duyamayacak. Çikolatanın tadı üzgün olduğunda daha güzel gelir. Keşke benim mikrofonumun da tadı güzel olsaydı. Ben de içmeye varım. Şimdi herkes mutlu. Bir sonrakine hazır mısın? Baksana bu küçük köpek de ne kadar tatlı. Aa, akıllı köpek. En tatlı minik köpecik sen miymişsin? Acaba benimkinde de var mı? Aa, benimki gerçekmiş. Şu küçük kırışık burna bir bak. Gözlerinden bilgelik akıyor. Seni sonsuza kadar seveceğim. Evet, sonsuza kadar. Bir dakika. Senin için harika bir kostümüm var. Güzel kıza güzel bir elbise.
İşte oldu. Şimdiye kadar gördüğün en tatlı şey değil mi? Bu çok sevimli. Bizim fotoğrafımızı çeker misin? Herkes peynir desin. Oo, mükemmel bir çift oldunuz. Bunları mutlaka sosyal medyaya koymalısın Tina. Harika görünüyorlar. Teşekkür ederim. Benim çikolata köpeğim çok sıkıcı. Ben de onun gibi gerçek bir köpek istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Çok istersen belki olur. Hadi ama. Hadi yapabilirsin küçük köpecik. Bu kemiği istiyorsun değil mi? Lütfen küçük köpecik. Hadi git. Git dedim. Hadi. Neyse, denemeye değerdi. Sadece biraz yardıma ihtiyacı var. Git bakalım. Daha yakına. Ne kadar da akıllı bir köpeksin. Tina bak. Benimki kemiğine gitti. Ah, evet, eminim gitmiştir. En azından benimki yere yapmıyor. Hey, bu çikolata çok güzelmiş ve bir atıştırmalığa hiçbir zaman hayır demem. Ya şundadır ya bunda. Evet. Bu bir tür sihirli maske mi yoksa? Vay canına, neler oldu? Sen de duydun mu? Küçük kediler var, baksana. Onları hemen kurtarmamız gerekiyor. Endişelenme, ben hallederim. Süper yeteneklerimi kullanacağım. Şimdiden gücümü hissedebiliyorum. Diğer tarafta görüşürüz. Şimdi kedileri kurtaralım bakalım. Vay canına. Bunu gerçekten yaptı mı? Tina, bu küçük kedinin hayatını kurtardın. Yazık, kim bilir neler çekmiştir. Ben yapılması gerekeni yaptım. Hmm, Tina, burada mısın? Dalıp gitmiş. Kendini bu kadar kaptırma. Tina, aramıza dön. Bu çok saçma. Ben kendiminkine bakayım bari. Vay canına. Bu çikolatalı maske mükemmel. Tina bak. Hey. Tina. Yapılacak tek bir şey kaldı. Hmm, sütlü çikolata insanı asla yarı yolda bırakmaz. Belki kokusu onu kendine getirir. Of Tina. Çikolata mı? Kandırdım. Dünyaya hoş geldin. Biraz şeker iyi olur değil mi? Teşekkürler Liz. Gördün mü, çikolatanın düzeltemeyeceği şey yok.
Hazır mısın? Oo, üzgünüm, bunu açmam lazım. Hmm, bu ne kabalık. Lizzie, Lizzie. Hemen döneceğim, üzgünüm. Öyleyse bekleyeyim bari. Ölün zombiler. Eğlence başlasın parti severler. Ah, şu ölü deriler. İşte oldu. Hala gelmedi. Bu kadar beklemek yeter. Ha? Ha, bu gerçek dışkı değil, değil mi? Ha, bu çok iğrençti. Onunkinde ne varmış? Oh, en sevdiğim çikolata. Bana da bu mu düştü? Lizzie'ye bir ders vereceğim. Hadi bakalım. Bunun güzelce erimesi lazım. Bakalım. Evet, kesinlikle hazır. Şurada küçük bir delik açsam yeter. İşte kırptım. Gerçekten de erimiş. Biraz tadına bakayım. Bunu o şeye çevirmeden önce. Yani işte o şeye. Çikolata çok işlevseldir, değil mi? Bu güzel öbek işimi görür. Harika görünüyor. Sanırım Lizzie geliyor. Doğal davran. Ah, çok özür dilerim. Ha, sorun değil. Şunları açalım bakalım. Ne? Biri tabağıma mı pislemiş? Bu numara gerçekten de işe yaradı. Üzülme Lizzie. Bendeki şirin aslında, değil mi? Aa, senin olsun. Bu ne? Değişmemiz gerektiğini söylüyor. Neden bunu yapmak istesin ki? Tina? Çok lezzetli görünüyor, değil mi? Afiyet olsun. Sanırım kusacağım. Lütfen şunu yemeyi bırak Tina. Yüzümü buna gömmek istiyorum. Sen aklını kaçırmışsın. Bu sana telefondan uzak durmayı öğretir. Önce sen aç Tina. Tamamdır. Bu minicik bir Eyfel Kulesi. Çikolatadan olduğuna eminim. Ağzımı sulandırıyor. Bundan bir lokma alacağım. Oo, hiç fena değil. Hem de hiç fena değil. Kesinlikle güzel görünüyor. Tina, kendine hakim ol. Vahşi bir hayvan gibi görünüyorsun. Kaymak gibi ve çok lezzetli. Sanırım kendiminkini açacağım. Tina'nınkine çok ama çok benziyor. Ama çikolatadan mı değil mi bilmiyorum. Ama kesinlikle çok güzel. Tadı güzel mi merak ediyorum.
Ee, bu şey taş gibi. Ee, plastikmiş. Bununla ne yapacağım? Keşke Eyfel Kulesi'ne gidebilsem. Ah Thomas, ne gerek vardı? Burası dünyanın en romantik yeri. Buz gibisin, üşüdün mü sen? Hayal kurmak bile mümkün değil. Acaba hiç Paris'e gidebilecek miyim? Tina, bu kıza ne versen yer. Çikolatayı başka hiçbir şeye tercih etmeyecek kadar sevdiğini düşünüyor musun? Peki ya bir öbek dışkı gibi görünseydi ne yapardın? Arkadaşlarını eve davet et ve evde kendi çikolata meydan okumanı düzenle. Bunu izledin mi? Lezzetli eğlenceyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.